Aya ile mutfaktaki lezzete ve de mutfağıma hoş geldiniz. Akşama henüz ne yapacağına karar veremeyenler varsa yapımı oldukça pratik bir yemek tarifiyle geldim. Tarifime geçmeden önce kanalımı ziyaret eden siz değerli canlardan kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla katkıda bulunmanızı bekliyorum. Ve tarifime geçiyorum. Bu tarif için bütün tavuk kullandım. Tavuğumu ikiye bölüp tencereme aldım. Üzerine geçecek kadar suyunu ekleyip tane karabiber ve kişniş, yeteri kadar da tuz ekleyip kapağını kapatıp ocağa alıyorum ve pişmesini bekliyorum. Nohutlu pilavım için öncelikle pirincimi nişastası gidene kadar iyicene yıkadım. Üzerine sıcak su ekliyorum. Çeyrekte limon sıkıp tavuğum pişene kadar bir kenarda bekletiyorum. Pişen tavuğumu ocaktan aldım, süzdüm, derilerinden ayıklayıp birkaç parçaya böldüm. Ardından tavama piyazlık doğradım. Bir büyük soğanımı alıyorum. Yeteri kadar yağ ekleyip soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Yumuşayan soğanıma sarımsak ekliyorum. Bir yemek kaşığına yakın salça ve baharatlarını da ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Bir su bardağı tavuk suyu ekleyip bu şekilde de kavurmaya devam ediyorum. Yarım demet ince kıydığım maydanozu da ekleyip ardından tavukları sosla buluşturuyorum. Bu şekilde 3-4 dakika tutup ardından çeviriyorum. 3 dakikada bu şekilde tutuyorum. Kapağını kapatıp ocaktan alıyorum.
Diğer yandan nohutlu pilavım için öncelikle tencereme bir yemek kaşığına yakın tereyağı, bir miktar da sıvı yağ alıp tereyağım eriyene kadar karıştırıyorum. Önceden haşlamış olduğum nohutlarımı da ekliyorum. Bir iki böyle çevirip suyunu iyicene süzdüğüm pirincimi de ekliyorum. Yaklaşık bir 5 dakika bu şekilde kavurup üzerine bir parmak geçecek kadar tavuk suyu ekliyorum. Suyunu iyicene çektikten sonra pilavımın üzerine örtüp demlenmesi için bir kenara alıyorum. Hazır olan pilavımı servise hazırlıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.